Vay be, otuz üç yaşına geldi ya.
Ünlü oyuncu Nuri Alço yetmişinci doğum gününü set ekibiyle birlikte Tire'de kutladı.
Teşekkür ederim ya. Neyle keseceğim oğlum?
Abi elinle.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi videoyu...
Kes yavrum.
<laughs> Espri kim yaptı diye merak ederlerse.
Bir cam balkon firmasının reklam filmi çekimi için Tire'nin Kaplan Köyü'ne gelen ünlü oyuncu Nuri Alço doğum gününü de Tire'de set ekibiyle birlikte kutladı. Kutlamadan o özel görüntülere HaberTire ulaştı.
Teşekkür ederim ya. Neyle keseceğim oğlum?
Abi elinle.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi videoyu...
Kes yavrum.
Kaplan Köyü'nde birkaç gün süren çekimlerin bitmesiyle set ekibi Alço'ya sürpriz bir doğum günü düzenledi. Sürpriz kutlamada ortaya renkli görüntüler çıktı.
Keserken bile karizma.
Kısmet burada oldu ya vallahi.
Nuri abi ilk ne zaman kestin?
Dur canım bekle. Sıranı bekle abi.
Espriyi kim yaptı? <laughs> Allah Allah. Şu centilmenliğe bir bakın ya. Tövbe yarabbi, aman Allah'ım.
Vay vay. Bunu da ben alayım Allah.
Alamadı.
Vay be, otuz üç yaşına geldi ya.
Kıskanç adam ya. Evet, bunu bir arkadaşımız kessin. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Onu halledeceğiz.
Bir
Tire'de yoğun ilgi gören Nuri Alço'yu görmek isteyen vatandaşlar sete gidince zaman zaman çekimler aksadı. Hatta bu yoğun ilgiye gönderme yapan set ekibi Tire'de ne oldu diye akım başlatıp sosyal medyada paylaştı.
Tire'de ne mi oldu?
Tire'de ne mi oldu?